Evet arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi etimek tatlısı yapıyoruz. Bir su bardağı şekeri karamelize ediyoruz. Evet arkadaşlar, ocağımıza koyduk şekerimizi. Harika. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi kremamızı yapıyoruz. üç yemek kaşığı şeker, altı yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta arkadaşlar ve bir litre süt koyuyoruz. iki su bardağı suyumuzu koyuyoruz. Evet, biraz ılıması gerekiyor kremamızın. Bir paket krem şanti tozu koyuyoruz. Evet. Çok güzel kıvamı var arkadaşlar. Harika bir kıvamı oldu. Bakın. Bir paket etimek kullanıyoruz. Evet.
Ooh, strawberry skies. Ooh, butterflies inside.
Kremamızı koyuyoruz. Arkadaşlar kremamızı yayıyoruz üzerine. Harika bir kremamız oldu. Düzlüyoruz. Çikolata sosu için iki su bardağı suyu, bir paket çikolata sosu. Çikolata sosumuz hazır. Evet arkadaşlar, çikolata sosumuzu gezdiriyoruz böyle. Arkadaşlar çikolata sosumuzu koyduk. Gayet çok güzel oldu. Mükemmel bir etimek tatlısı oldu. Ve bir saat buzdolabına koyuyoruz, dinlendiriyoruz. Sonra keseceğiz.